Bütün yatağa oje döktüm.
Ne yaptın?
Yatağa oje döktüm.
Neden döktün anneciğim?
Şimdi baba sonucu alıyor. Güzel.
Arkadaşlar, Alya yatağıma oje döktü. Daha doğrusu şişeyi kırdı. Biz ne yapacağız şimdi bunu Alya?
Şimdi orada açacağım.
Yatağı örtüyü ne yapacağız?
Örtüyü dedi kirliyi açacağız.
Sonra ne olacak?
Sonra o pis olacak.
Pis olacak. Pis oldu zaten.
Bu da patlasın mı?
Patlamasın o da. Bakın. Örtü mahvoldu arkadaşlar.
Evet.
Bak Alya'nın üstünde de var. Bak. Gördün mü? Saçında da var.
Çek, çek, çek.
Ne yapacağız biz şimdi? Hı? Nasıl çıkacak bu örtü? Nasıl çıkacak bu oje buradan Alya?
Onu böyle böyle nasıl çıkar?
Nasıl yaparız?
Böyle böyle.
Böyle böyle.
Hı.
Silecek mi? Tırnakla. Tırnakla çıkmaz onlar. Bizim bunu silmemiz lazım. Üstünde cam kırıkları da var hala.
Evet. Hocam böyle sevmiyorum.
Ben de sevmiyorum. Evet, şimdi bir sirkeli suyla çıkıyor denildi. Bakalım, sirkeli suyumuzu koyduk. Deneyeceğiz. Bakalım çıkacak mı?
Al anne. Baba Anne.
Bekle. Bekle anneciğim.
Çıkın.
Bakalım, deneyelim çıkacak mı?